Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Umarım iyisinizdir. Yeni bir videodan herkese merhaba diyorum. Bildiğiniz üzere ineğimiz doğum yaptı. Dün doğum videosunu yayınladım. Bu videoyu çekmemin amacı videonun girişini yapmadığım için. Çünkü doğum esnasında çektim bu videoyu. Daha doğrusu bundan sonraki videoyu. Tam iyi giriş yapamadığımdan bir gün sonra çekiyorum bu videonun girişini. Bu videonun devamında doğum esnasında neler yaptığımı anlattım. Daha doğrusu canlı canlı anlattım. Çünkü doğum oldu. Direkt canlı canlı ne yaptığımı sizlerle paylaştım. Şimdi bu videonun devamında onu izleyeceksiniz. Videoya geçmeden kanalıma abone değilseniz abone olursanız ve videomu beğenirseniz sevinirim. Çünkü beğeniler gerçekten az geliyor. 1000 küsür kişi izliyor, 50 beğeni geliyor. Lütfen videomu beğeniyorsanız beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi seyirler diliyorum. Evet, ineğimiz doğum yaptı. Şimdi doğum felci geçirmesin diye yaptığımız karışımı size göstereceğim. İlk başta şöyle kalsiyum iğnesi vuruyoruz. 50 gram. Ondan sonra da su ihtiyacını karşılasın diye şöyle bir karışım yapacağım şimdi. Suyumuz ılık. İçine bir tutam tuz atıyoruz. Şöyle bir tas arpa. İki tas kepek. Bunun yapmamız amacı hem su ihtiyacını karşılasın hem de doğum felci geçirmesin diye. Şimdi şöyle çubuk yardımıyla karıştırıyoruz biz bunu. Biz bunu eskiden dedelerden beridir bu şekilde yapıyoruz. İçinde tuz var. Tuz işte kalsiyum yerine geçiyor doğum felci geçirmesin diye. Kepek ve arpa da enerji ihtiyacını karşılasın diye hafif bir sulu menü yapıyoruz. Su ılık. Soğuk su kesinlikle verilmez. Çünkü doğuran hayvana soğuk su verilmez. Şimdi şunu şu şekilde tutup ineğimizin önüne koyacağız. Zaten susuz olduğu için içecek. Eğer bunu yaparsanız doğum felci geçirmez. Bazı kişiler ağız sütünden de anneye veriyor. O da doğru bir yanlış seçim. Çünkü ağız sütünde bildiğiniz üzere yoğun miktarda kalsiyum var. Probiyotik var, yani anneyi ve hayvanı koruyacak yapıda. Eğer ondan da bir miktar verirseniz buzağı içtikten sonra, yani buzağı mesela ne kadar içiyor? 2 litre içiyor ya. Geri kalan annenin memende kalacağını anneye verirseniz ineğiniz doğum felci geçirmez. Bu şekilde ineğimiz de doğum yaptı. Yan tarafta da düğün var. Bu duyduğunuz patlama sesleri düğünden geliyor. Normalde arpa pek atmıyorduk ama bu sefer attım. Atmasak daha iyi olurmuş. Çünkü inek su içerken ağzına geldi mi sevmiyor. Bakın gördüğünüz gibi.
Sadece tuz, ılık su ve kepek atarsanız ineğin ihtiyacını karşılamış olursunuz. Bir tek bu kadar su vereceksiniz. Başka türlü su verirseniz doğum felci geçirir. Doğum yapılan hayvana fazla su verilmez. Çünkü karnından buzağı çıktı. Fazla su verirseniz mide o tarafa kayacağı için ineğiniz rahatsızlanır. Ölüme kadar gider. Gördüğünüz gibi bir kovadan bile az su verdik. Yani ağzına kadar bile doldurmadım. Evet, buzağımız da ayaklanıyor. Anne bayağı buzağı seviyor. Mondofon zaten buzağısına düşkün olur. Türk halkının bence hayvanı mondofon. Kara sığırdan sonra bizim bu coğrafyaya en uygun hayvan mondofon. Dayanıklı olsun, merada gösterdiği şey olsun. Çünkü meramız yurt dışındakiler gibi uzun boylu değil. Yani kısa otlar var. Kısa otlarda en iyi mondofon yer. Ve küçük başlı, yani küçük boylu hayvanlar yer. Kara sığır gibi. Yani boyu uzun olmayan hayvanlar yer. Ne demek istediğimi anladınız. Bu konuya da nereden geldik? Buzağısını sevince konu açıldı. Gördüğünüz gibi bakın, yaptığım şeyi komple içti. Şimdi dibinde biraz yoğun kısım kaldı. Onu da hem yiyor hem içiyor. Dediğim gibi amacımız hayvanın su ihtiyacını karşılamak. Çünkü buzağlama yaptığında karnında bayağı bir su ihtiyacı gidiyor. Yani daha doğrusu buzağının kesesi su olduğu için o su gidince bayağı bir su ihtiyacı doğuyor ortaya. Onu karşılamak için az bir su, enerjisini karşılamak için de arpayla kepek karışımı bir şey yaptık. Bence en önemlisi suyla tuz. Kalsiyumunu karşılaması için. Kalsiyum neden önemli? İneğimiz yoğun miktarda süt ürettiği için 2 ay kuru dönemde 2 ayın sonunda yoğun miktarda süt üretiyor. Bu böyle bir durumda vücudun kalsiyum dengesi bozuluyor. Çoğu kalsiyum süte gittiği için bu ineğimiz doğum felci geçirebiliyor. Bu kattığımız karışımı bu yüzden yapıyoruz. Ama en önemlisi bence şu kalsiyum iğnesi. Kalsiyum iğnesinden vurursanız ineğiniz doğum felci geçirmez. Evet, ineğimiz içtiyse bunu önünden alacağım. Az bir miktarda kalmış. Hoş geldin, hoş geldin. Buzağımız erkek. Koluk. Zaten koluk bir simental attırmıştım. Babasına çekmiş. Evet, bu da kedimiz. Anne kızabilir, o yüzden kediyi alalım. Kedi de bizim başımıza bela oldu. Yani beladan kastım. Normalde biz kedi sevmeyiz. Ama annesi attığı için, yani beslemediği için ona biz bakıyoruz. Bakın anneye ben 10 litre su da versem, 20 de versem içecek. Çünkü yoğun miktarda su ihtiyacı var. Karnındaki buzağı çıkınca mide bu tarafa doğru kayıyor ve acayip şekilde doldurma isteği var onun. Çünkü açlık hissiyatı oluşuyor. Eğer öyle çok su verirseniz hayvanınız doğum felci geçirir. Hem de mide sıkıntısı çeker. O yüzden bunlara dikkat edin. Yorumlarda da belirtirseniz sevinirim, buzağımızın kalitesi nasıl?
Bu şekilde bir buzağımız doğdu. Fazla büyük değil. Ama ayaklı. Daha doğalı 5 dakika olmadı. Hemen ayağa kalkmaya çalışıyor. Birazdan ağız sütünü de vereceğiz. Evet, anne gördüğünüz gibi yaladı yuttu. Bunu şimdi buradan kaldırıyorum. Çünkü anne hala içme ve yeme isteği olduğu için buzağıyla ilgilenmeyecek. Bunu şöyle bir kenara koyuyorum. Ve buzağısıyla ilgilenmesini sağlıyorum. Bu buzağımız gününü doldurdu. Bugün tam 9 gün oldu. Yani 9 ay 9 gün oldu. 9 ay 9 günde tam doğurdu. Normalde ayın 6'sında günü doğuruyordu. Bugün ayın 15'i tam gününde doğdu demek. Yani dişi olsaydı demek ki 6'sında doğacaktı. Erkek olduğu için 9 gün götürdü. İyi bir tohum attırmıştım. Buzağının gelişimini beraber bakacağız. Şöyle genel hissiyata baktığımda sallı, yani saldan kastım şuradaki yelesi ve kölük. Kölük hayvan genellikle her zaman daha iyi et tutar. Zaten erkek olmasını istiyorduk. Etçi bir kattırdığım için istediğimiz de oldu. Allah gönlümüze göre verdi. Bu şekilde annemiz de bayağı ilgili. Sinek popülasyonu da bayağı artmış. Normalde azdı. Tam buzağımızın doğduğu zaman bayağı bir artış olmuş. Kurbandan çıktığımız için her sene böyle olur. Yani kurbanda atılan etlerden dolayı et sinek yapar. Kurbandan işte bir hafta iki hafta sonra sinek birden patlak verir. O da bizim buzağının doğumuna geldi. Normalde bu kadar sinek yoktu bizim burada. Şimdi buzağı doğduğu için ilaçlama yapamam ama buzağı biraz ayaklattıktan sonra bir ilaçlama yapacağım buraya. Onun da videosunu çekerim. Şöyle ineğimizin yalamasını çekelim. Hem de video belli bir uzunlukta olması lazım. Çünkü yani YouTube'un kuralı bu şekilde. 10 dakikanın üzerinde olması lazım. Hem de siz buzağımızı izleyin. Bayağıdır bekliyorduk bu buzağı. Dur. <laughs> Ne oldu? Su mu istiyorsun? Ha, bir de şunu söyleyeyim. Göbek kordonunu batikon döktük dezenfektan. Göbek kordonumuz biraz uzun. Şöyle göstereyim. Normalde bu kadar uzun olmaz. Şurada falan olur. Şu kadar bir kısım uzun. Şimdi annesi orayı yalarken diliyle koparacak zaten şuradan. Eğer çekebilirsem onu da çekerim. Çekemezsem kopardıktan sonra gösteririm. Eğer annesi koparmazsa, çünkü genelde annesi yalarken koparır onu. Ben makasla biraz kısaltacağım onu. Çünkü fazla uzun iyi olmaz. Fazla kısa da iyi olmaz.
Bunun sebebi fazla uzun olursa ayağına dolaşır. Yere yatarken filan fazla fazla gübre kaldırır. Kısa olursa da göbek kordonumu yakın olduğu için mikroplar daha hızlı girebilir. Onun amacı zaten mikrobu engellemek. Zaten o göbek kordonunun içine, yani şu damarı mı diyeyim artık siz anlayın. Onun içine bol bol batikonu döktük. Dezenfektanı ettik. Hava da zaten sıcak olduğu için buzağımız hemencik kurudu. Birazdan ağız sütünü de vereceğim. Damağı kalkmış. Ulan bir tutamadım. Daha hani demiştim. Bakın göbek kordonu upuzundu. Annesi ağzıyla onu kısalttı. Yani yedi daha doğrusu yalarken bir kısmını aldı. Yoksa şuraya kadar uzundu arkadaşlar. Yani bir 60 santim vardı. Biraz uzun kaldı doğumda. Annesi yalarken onu yedi. Demek istediğim buydu. Ayarladı onu annesi.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi doğum esnasında ne yaptığımı size canlı canlı doğum olduğunda direkt paylaştım. Siz de böyle yaparsanız bir sıkıntı çekmezsiniz. Şu an bu videoyu doğumdan bir gün sonra çekiyorum. Gördüğünüz gibi ineğimde bir sıkıntı yok. Buzağımda bir sıkıntı yok. Sadece gözün orası <laughs> biraz gübre olmuş. O da ahırımızdan kaynaklı. Eski ahır olduğu için hayvanlar sıkışık. Zaten 2 gündür annesinin altında geziyor. Üçüncü gün ayrı bir bölmeye alacağız. 2 gün annesinin altında gezmesinin sebebi can istedikçe süt emmesi için. Normalde büyük çiftliklerde doğu doğmaz alıyorlar ve günde iki sefer karnını doyuruyorlar. Ama biz öyle yapmıyoruz. Canı ne zaman isterse süt içsin diye. Çünkü annesinin ilk 3 gün ağız sütü oluyor. Yani sütünde kolesterol oluyor. Ondan mahrum kalmasın diye, canı ne zaman isterse içsin diye 3 gün annesinin yanında duruyor. Dördüncü gün bunu başka yere bağlayacağız. Başka yerden kastım ya şura olur. Bura bildiğiniz gibi buzağları bağlıyoruz ya da diğer ahırdaki bölme olur. Bu videomuz da böyleydi. Herkese iyi günler diliyorum. Eğer videomu beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşürüz.